Ben biliyorum. Ya ben rahatım. Hastadım, rahat oldum ha.
Sen yönetmensin, sen bana geç.
Yok, toplu halde durur.
Sen yönetmen
Abi,
Abi kollarınızı böyle çevirin.
Oğlum hazır. Ya onun ömrü acele gelmiş o.
Kronik hasta
O aşıdan değil.
Bana kronik hastası ya.
Bana ne yapalım?
Sürüsü bakacak şimdi bakacak.
Baktı hablerini gösterdim kendisine. Yok, öyle bir şeyim yok.
Sen burada yapabiliriz.
Selamünaleyküm. Kabak mezununda yaptım. Ben içeride, bu buradakiler de yok. Yok, içeride kısımlar da yok.
Hazır mı?
Tamam da bir tane
Ben korkuyorum ya.
Hocam ben tecemmümü söyleyeyim mi?
Mehmet Muharrem Kalcan abi. Mehmet Alerjiniz yok değil mi?
Ondan sonra
Herhangi bir ilaca.
Yok. Zaten gibi çeşit ilaç kullanıyorum.
Tamam, sen Sinovac mı olmak istersin yoksa BioNTech mi?
Şey, Alman işte.
Şifa niyetine ya Rabbi. Şifa niyetine ya Rabbi.
Ölürsen keseden gidiyorsun hacı. Hacı, ölürsen keseden gidiyorsun, imza yaptı ya.
Ya sorumlu bunlar. Ben demiyorum.
Baba bir ait.
Baba sen öldükten sonra sorumlu kalıyor mu?
He?
Bir ay öldükten sonra sorumlu kalıyor mu?
Taziye yapamıyor mu?
Taziye bir ait. Taziye ben yaparım.
657.
Allah gecinden versin hacı.
Adam bu Muhtar Hacı söz verdi. Öldüyse taziye burada ben yapacağım.
Taziye Ya ben
Söz verdi.
657, 762, 266, 96.
öldükten sonra
Ben de salarım yani.
Tamam.
Ben de salarım.
Ben de balığın yanında su kenarında kebabını yaparım.
Yaşar Korkmaz.
Alayım mı bir daha?
Kızım gel sen Evet.
Şeker.
Abi lütfen şeker. 3 hafta sonra.
540 317 50 82 317 50 82.
3 Eylül'de.
Oraya geç. 3 saat su vurmuyor.
İkisi, Sinovac'ta bir gün boyunca su değmesin.
Su.
Tamam. Ekstra Sinovac'ın yan etkisi çok.
Vatandaşlarımıza teşekkür ediyoruz duyarlı davrandıkları için. Biz Allah devletimize de eksik etmesin, bu halka bu millete zeval da vermesin. İşte gördüğünüz gibi aşı kampanyasında şu anda Yeni Mahalle, Kadıoğlu, Cami Kebir mahallemizde aşılarımız devam ediyor. Ekiplerimiz sağ olsun, sağlıkçılarımız evlerimize kadar gelmiştir. Vatandaşın duyarlı davranışından dolayı biz yine teşekkür ediyoruz. Aşımız devam ediyor. Bugün saat 5'e kadar sonlandırılacak. Teşekkür ediyorum ilgi alakalarına dolayı.
Allah muhtarlarımızdan razı olsun. Aşıyı ayağımıza kadar getirdi. Tek ricamız herkes aşı olsun. Millete bulaştırmayalım. Böyle bir fırsat ele geçmez.
Geçin mi diyor?
Çıktı ya bunun
Ben de söyleyeyim.
Numara
Amcanın kaybını
Abi.